Eşim en son bana bir şey olursa paylaş diye bir video göndermişti. Eşim her gün bana evden gitmeden mesaj atardı uyanınca göreyim diye. En son mesajında altı yirmi altıda atmıştı. Ben de ona on elli altıda yazmıştım. Şehit olmadan dört dakika önce. Sonrası zaten ulaşamadım. yirmi altı yaşındayım. iki bin yirmi bir yılında Hüseyin İpek'le evlendim. E, mutlu bir evliliğim vardı. Ben Isparta'da yaşıyordum zaten eşimle tanıştığımda. Eşim burada kursiyerdi, daha tayin yeri belli değildi. Hep şey diyordu, Isparta çıkarsa direkt evleneceğim seninle. Sonra tayin yeri açıklandı. Kurada Isparta çıktı. Tanıştıktan üç ay sonrası evlenme teklif etti bana. Ağustos ayında. Diğer sene Şubat ayında nişanımız olmuştu. Eylül ayında iki bin yirmi birde nikah oldu. iki bin on dokuz yılında babamı kaybettim. Hep kız çocuklarını kıskanırdım babasıyla yaşadıkları ilişkiyi. iki bin yirmi bir yılında eşimle evlendiğimde hem eş hem bir babaydı benim için. Baba figürüydü. O yüzden zaten üç ay sonra direkt karar vermiştim evlenmeye. Ben hep geç yatan birisiyim. Eşim işe gittiğinde uyurum genelde. O gün istemsiz bir şekilde uyumuştum. Eşim evden çıkmadan bana mesaj atmıştı. Her gün zaten yapıyordu bunu. altı otuz altıda yazmış günaydın eşim diye. Ben geç yattığım için hep öğle saatinde uyanırdım. O gün uyandım. on elli altıda eşime mesaj attım. Mesajım iletildi. Sonra aradım. Yani yazmazsa aramam iş yerinde diye. Tam on bir sıfır sıfırda aradım. Eşim de tam on bir sıfır sıfırda şehit olmuş. Uyku sersemi Instagram'a girdim. Orada helikopterin düştüğünü gördüm. Eşime göndermişim zaten bunları sonradan. Hani mesajlarımıza baktıkça görüyorum. Hayatın birinde bir şey var mı diye mesaj atmışım. Sonra eşimin ikimizin ortak bir arkadaşıyla konuşuyordum telefonda. Ona söyledim helikopter düşmüş diye. Ben eşimi tam on bir sıfır sıfırda aradığımda telefonu kapalıydı. Hani hep şey düşündüm, şarjı bitmiştir, eşim değildir. Çünkü burası terör bölgesi olmadığı için ve ben hiçbir zaman eşimi bir gün işe gönderirken şehit olabileceğini düşünerek göndermemiştim.
Helikopter düştüğünü anneme söylediğimde ağlamaya başladı. Ben kızdım, dedim niye ağlıyorsun, Hüseyin değil. O gün bu evden çıkarken Hüseyin niye çıkmadı? Her kim olursa olsun yanında olacağız, destek olacağız. Sonra yolda aradılar, Hüseyin yaralıymış, hastaneye götürüyoruz diye. Söyleyememişler. Hastaneye gittik. Ben bir saat duruyoruz zannetmiştim. Beş saat durmuşuz. Mahşer yeri gibiydi. Her şeyi zaten hatırlamıyorum, silik silik. Eşimin şehit olduğunu orada söylemişler ama hatırlamıyorum. Eve geldiğimde anladım. Çadırlar kurulduğunda ne kadar görmüş de olsam o çadırları, insanları konduramadım. Yani benim eşim beni hiç bırakmazdı çünkü ne olursa olsun. Hep söylüyordu, ben sana baba da olurum, eş de olurum. Ben seni hiç yalnız bırakmam. Sadece attığı mesajlarda bir gün bana bir şey olursa elini kalbine koy. Ben hep seninleyim. Bir ölümün çaresi yok. Çaresi yok. Ben defalarca düştüm. Eşim beni kaldırdı. O bir kere düştü. Ben onu hiç kaldıramadım. Çok özlüyorum. İnsanlar fotoğraflara baktıkça ağlarlar. Ben eşimin fotoğrafına baktığımda gülümsüyorum. Çünkü hiç kötü bir evliliğim olmadı. Bana her şeyi doyasıya yaşattı.